Harika sunumlarımız. Ekmekleri böyle kesmedik yani. Elimizle böldük. <laughs> Ama şu patates yumurta kokusuna hiçbir şey değişmem. Bir de şöyle domates kokusu. Özledik değil mi?
Bayağı özledik. Bir yandan yani.
Günlerdir börekten başka bir şey yemedik çünkü ama şu manzarayı da çekmem lazım. Şu manzaraya karşı yiyoruz. Bakın şuradan birazcık deniz gözüküyor. O kadar uzak değil aslında. Şimdi biraz havuz keyfi yapacağız bakalım. <laughs> Düşecek gibi gözüküyorsun.
Hayır, ortada kaldım çünkü.
<laughs> Hareketlere bak. <laughs> Açsana ayağını ortaya.
He?
Ha, aç bacaklarını öyle.
Açabiliyorsan aç.
Şimdi Sveti Stefan'a geldik. Bol bol merdiven var. Yukarı park ettik.
Ya bol bol merdivende de altmış tane falan ancak çıkıyor.
Ya hadi yürü ya. Allah Allah. Yukarı arabayı park ettik. Buralarda yer bulamayız diye.
Bakın bakın arkadaşlar bak, hem mavi taşıyorum hem bebek arabasını taşıyorum. Bir de benim de <laughs> mükemmel bir keyif.
E bak ben de su taşıyorum. Sırtımda da şey var. Mavinin çantası da ağır değil, hafif değil yani.
Ağır değil diye kendisi söyledi.
Şöyle merdivenlerden iniyoruz işte bakalım. Yukarıda fotoğraf çekildik şimdi. Dibine kadar gideceğiz. Şimdi yürüyerek gidelim bakalım. Sanırım buradan. Ve geldik. İnsanlar denize de giriyorlar. Mavi şimdi yürümeye çalışıyoruz biz de kumda. Daha doğrusu taşlarla.
Oo.
Çok mu soğuk?
Mavi giremez bu suya.
Giremez mi?
Thank you.
Korkutmayalım bir de çocuğu. <laughs> Bak, yerim o ayakları. Oo, çok soğuk.
Değil mi?
Evet annem çok soğuk ya. Tamam tamam seni sokmayacağız.
Tamam.
Biz de girmeyeceğiz zaten.
Sokmayacağız, sokmayacağız.
Ama deniz bayağı berrak.
Evet. Gözüküyor. Ama bak hakikaten bir on beş yirmi gün sonra daha net girilir denize.
Evet, şu an girenler bilmiyorum alışmışlar herhalde soğuğa. Getir anneciğim. Ver. Aferin sana. Getir. Teşekkür ederim. Böyle böyle yürüyeceğiz inşallah. <laughs> Adanın dibine kadar girdik. Buradan sonra giriliyor mu bilmiyoruz. Girilmiyor diye okumuştuk. Otelimmiş orası. Ya restorana gireceksin ya konaklayacaksın.
on beşinci Hı hı. on beşinci yüzyıldan kalma bir yer burası ve on beşinci yüzyıla kadar, yani on beşinci yüzyıldan bugüne kadar aslında içeride yüz tane ev, üç tane de kilise varmış. Hala da bunlar varlığını koruyorlar. Zaten yeri de o kadar güzel ki gerçekten hani, e, kendinizi bir masal dünyasında hissedebiliyorsunuz.
Keşke içeriye girebilsek.
Etrafında yeşillikler de çok fazla var. Sahiller de çok berrak.
Şimdi biz şuraya gideceğiz. Orada Old Town var. Şimdi gezelim bakalım. Buranın dilinden öğrendiğin kelimeleri saysana. İzlaz ve Uraz'ı öğrendik.
İzlaz. Aa, İzlaz exit çıkış demek.
Giriş çıkışı.
Yani.
<laughs>
Dobroveçi.
Dobroveçi.
Aynen.
Ciao.
Aynen. Bu kadar.
Çorbe.
Sonra.
<laughs> Bunları öğrendik. Araba kiralama şeyini hiç anlatmadık ha. Sen o konuda hakimsin, al.
Arabayı internetten de kiralayabilirsiniz. Havalimanından da kiralayabilirsiniz. Biz internetten baktık. Fakat e, araştırmalarımıza göre çok yüksek depozitler alıyorlar diye biz de e, havalimanına indiğimizde orada zaten birkaç yer vardı. Onlarla görüştük. Renault'un yeriyle görüştük. Europcar'la görüştük. Hertz'le görüştük. En son Hertz'le Skoda Fabia için benzinli Skoda Fabia dört günlük bebek koltuğuyla beraber yüz otuz euroya anlaştık. Günlük full insurance yaptırdık. Ona da günlük onar euro ödedik. Toplamda yüz yetmiş euro ödedik. Pazarlıkla beraber ödediğimiz depozitoyu da yüz euroya düşürdük. Ondan sonra sabah onda arabayı almaya gittim. Arabadaki sıkıntıları gösterdiler. Onlar not aldı. Ben not aldım. Full depo bir şekilde arabayı aldık. Full depo bir şekilde de geri vereceğiz arabayı. Çok uzun sürmüyor fakat şöyle, eğer bavullarınız varsa ve bir yerden bir yere gidecekseniz daha büyük bir araba almanızı söyleyebiliriz. Çünkü bize Fiat Panda, hatta Fiat Panda'nın daha küçüğü bir araba var. Şu an hatırlayamadım. Onu önerdiler. Ee, biz Skoda Fabia'ya çevirdik bu arabayı. Pazarlık da yaptık. En başta yüz altmış yüz yetmiş euro civarında bahsetti. Sadece günlük full insurance olmadan. Biz onu yüz otuz euroya kadar düşürdük. Full insurance'la beraber yüz yetmiş euroya aldık. Yani pazarlık yapın.
E, ayrıca arabanın fotoğraflarını çekin. Çünkü arabalarda sıkıntılar çıkıyor. Daha sonrasında onlar not alıyorlar ama siz de not almış olursunuz. Kendi ehliyetinizle arabayı kullanabiliyorsunuz. Bir de size şeyi soruyorlar. Tamamen Karadağ sınırları içinde mi yer alacaksınız diye soruyorlar. Biz de evet dedik. Ee, eğer çünkü e, buradan Sırbistan'a da geçebiliyorsunuz araba kiraladıktan sonra ama onlarda ekstra ücretler oluyor. Ee, biz hatta bir ara Sırbistan'dan araba kiralayıp e, Karadağ'a gelelim, burada duralım, ondan sonra en son Sırbistan'dan geri dönelim diye düşündük. Fakat sonra arabayı burada kiralayıp en son buradan dönelim diye karar verdik. O yüzden e, arabayı buradan aldık biz. Podgorica şehir merkezinden aldık. Podgorica Havalimanı'nda bırakacağız akşam sekizden önce. E, zaten ertesi günde uçağımız var. E, kaldığımız yerde havalimanına çok yakın olduğu için ben önce, önce Gizemleri bırakacağım. Ondan sonra da arabayı bırakıp kendim kalacağımız yere geçeceğim. Hı hı. Ve evler gerçekten şeydeki gibi değil. Kotor'daki gibi değil.
Evet. Gene güzel.
Hı hı.
Çok benziyor.
Ama daha küçük. Bak.
Bak magnet bir euro.
Ama bunlar da çok iyi değil.
Bunlar da çok güzel değil. Öbür dışarıdaki daha iyi.
Ama bak başka şeyler var. Bu şekilde. En son bakabiliriz. Bence. Ne diyorsun?
Ay çok şirin. Sokağa bak. Hı hı. Gerçekten sokaklar aynı Venedik.
Evet.
Dar dar. Taş evler.
Zaten Venedikliler zamanında burada yaşamış. O yüzden etkisi çok belli oluyor Venediklilerin burada yaşadığı.
Nasıl lavanta kokuyor.
Ha?
Lavanta kokuyor.
Evet.
Şimdi bakalım bakalım nerelere gideceğiz. Sola mı gidelim, sağa mı gidelim?
Fark etmez, gidelim sana.
Solda şey var. Kule var. Bakalım neymiş.
Ha. Dondurma yiyelim yani.
Gene pizza koktu.
Evet, her yerde pizza yapıyor baksana. Bir gün pizza istiyorsan al.
Artık pizza yemek istemiyorum ha.
Ben Ankara'ya gidince pizza yemeyeceğim. Yüz burger yiyeceğim sadece bir tane. O da otuz bir Mayıs'ta maça gitmeden önceki gün.
Gerçekten artık ya pizza ya börek kusacağız. Artık böyle bünyeme sıvı yemek girmesini istiyorum. Ve gidince böyle çok güzel sulu yemekler yapacağım bize. Bir taze fasulyemiz var. Bir çorbamız.
Aa, güzel. Aynen.
Oo, burası da güzelmiş. Şurası bir şeydi ya. Burası neydi ki?
Ee, şairler meydanıymış.
Hmm.
Bak. Square of Poets.
Evet.
Aa, soğuk kahve de var.
Aşkım. Bakar mısın şuraya?
Çok iyi.
Şurası direkt denize çıkıyor ya.
Gel bakalım istiyorsan. Çok iyi.
Of. Çok iyi. Ay düşüyordum ha.
Millet denize giriyor valla. Geldiniz mi?
Dayanamadım, geldim.
Çok güzel gözüküyor. Kendime atasım geliyor böyle. Yarın girelim biz bir.
Denize mi?
Hmm.
Kesin. Kesin yaşandı.
Mavi bak ne geliyor.
<laughs> Hemen eller çıktı dışarı.
Hadi girelim, gezmeye devam edelim. Sokaklarda yürümeye devam ediyoruz.
Sokak oha.
Oha. Dükkanın altına bak. <laughs> Çok iyi ya. Türkiye'de orası dükkan olsun diye kırarlardı orayı.
Hmm.
Bu arada buradakilerin yarısı da Türk.
Aynen. Şeyi hatırlamıyor musun? Ee, yeni pazarda bir tane antik kente gitmiştik.
Hı.
İnsanlar çok fazla <laughs> yağma ettiği için ve çok fazla şey bulduğu için oraya antik kent açmak zorunda kalmışlar. Hatırlıyor musun onu?
Evet evet.
Yani Türkiye öyle oldu.
Bir saat kulesi.
Aa, sonunda gelmişiz ya buraya.
Evet. Neymiş?
Aa bak, güzel lira bunlar da güzel.
Birer euro. Bak bunlar güzel.
Bakarız istiyorsan şimdi. Ben şuradayım aşkım, gölgede.
Bishop's Palace'mış. John the Baptist Church giriliyor mu acaba? Bakalım bakalım. İçerideki kilise o kadar güzel ki ama fotoğraf çekmek yasak. Ve hiç görmediğim şeyler vardı. Yani mozaikler çok farklı değil miydi?
Çok eskiden kalma.
Bayağı eskiden kalma, keşke çektirseler ama bozulur diye büyük ihtimal çektirmiyorlar.
Şey, bildiğimiz elle çizilmiş.
Çok güzel.
Şey gibi düşün ya. Ee, hani şeye gitmiştik ya, Kapadokya'ya gitmiştik. Kızıl Kilise'nin içinde elle çizilmiş İsa Meryem Ana var ya, onun gibi.
Onun gibi ama
Yani en benzeri o diyebilirim yani şu an.
çok güzeldi.
Bu kilise gördüğünüz gibi yedinci yüzyılda yapıldığı varsayılıyor. Daha sonrasında bin altı yüz altmış yedi yılında bir depremle zarar görüyor. Ve bin sekiz yüz altmış yedi yılında da şu gördüğünüz saat kulesi ekleniyor buraya. Ve son halini alıyor. Yaklaşık yani yedinci yüzyıldan beri ayakta olan bir kilise. Tabi restorasyon, restoreler görmüş, restorasyon çalışmaları yapılmış. Ama ana e, yani kilise yıkılsa da mihrap yerinde kalmış. Ana hatları e, yedinci yüzyıldan beri ayakta. Milattan önce ikinci yüzyılla birinci yüzyıl arasında yapıldığı zannediliyor. Muhtemelen o tamamen bu bölge ikinci yüzyıl ve birinci yüzyıl, yani milattan önce yapılmış.
Şurada da bir tane e, kilise daha var. Şimdi buna bakmaya gidelim.
Şimdi bu kilisenin içinden çıktık. Karşıda bir de Santa Maria Kilisesi'ymiş burası aşkım. dokuzuncu yüzyıldan kalma. Çok güzel gözüküyor burası da, dışı içeri giriliyor mu bilmiyorum. Burada da surlar var. Bu sağ tarafta da insanlar denize giriyordu işte. Şimdi biraz o tarafa gideceğiz. Orada Mogren Beach var. Ee, bir dans eden kız heykeli var. Paket almışsın.
Ha?
Paket almışsın.
Aldım. Durmuyor.
Ne yapıyorsun annem? Şimdi şuradan çıktıktan sonra direkt surlara geliniyor. Ee, ama giriş ücretli. Bize girmedik. Herkes geri döndü zaten kapısından. Şurada da bir abi çok güzel bir şey çalıyor. Ne çalıyor acaba? Şu tarafta da deniz manzarası var. Öbür tarafta da. O kadar güzel ki. Bunun içinde müze de varmış. O yüzden zaten paralı aslında. Yemek yeri falan da var. Evet, dolaşa dolaşa neredeyse her yeri bitirdik burada da. Şimdi çıktık kapıdan. Böyle denizin kıyısından kıyısından gideceğiz bakalım.
Bize tam bağımsızlık gününde geri dönüyoruz ha.
Bağımsızlık gününe denk gelmişiz. O yüzden böyle hep her yerde kutlamalar var burada.
Buraya inerken ilk bir tane ada göstermiştim. O ada şu tam karşımızdaki ada. Orada denize de giriliyor. Biraz önce gezdiğimiz alanın tamamı orası Eskişehir. Şimdi buradan böyle yürüyerek şuradan geçip dans eden kız heykeline doğru gideceğiz bakalım. Elimi çekiyormuşum ben de. Şuradan geçtikten sonra hemen bakın karşımıza çıktı. Dans eden kız heykeli. Şimdi şuradan da yürüyerek Mogren Beach'e gideceğiz. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben öyle okuyorum ama. Ne kadar güzel. Mavi de yalancı ağlayışını yapıyor bize. Onu çıkartalım da.
Telefonu benden almak istiyor da ondan dolayı.
Evet. Hem çıkıp yürümek istiyor hem de telefonu istiyor. Müzik açmayacakmışız.
Dada. Mogren e, sahiline giderken hemen kaleden çıktıktan sonra sağa döndükten sonra dans eden kız heykeliyle karşılaşıyorsunuz. Dans eden kız heykeli bin dokuz yüz altmış beş yılında e, Belgradlı bir sanatçı tarafından yapılmış. Bunun dışında birçok aslında bu dans eden kız heykelinden Yugoslavya dağılmadan önce birkaç şehrinde ve Belgrad'da da varmış ve sergilenmiş, fakat e, asıl en ünlüsü bu heykelmiş. Ve on dört yaşındaki Olga isimli bir e, o zaman e, Karadağ'da atletizm takımında bulunan bir kız buna e, modellik yapmış ve bu heykel ortaya çıkmış. Burada iki tane şeyden etkilendiği söylüyorlar heykeltıraşın. Bunlardan birincisi e, bir dans eden bir kızın sürekli bu kayalarda gelip dans ettikten sonra denize düşmesi ve ölmesi sonucunda onun e, ilham kaynağı olduğunu söylüyorlar. Ama asıl halkın da söylediği şey aslında zengin bir genç kız ve fakir bir denizci arasındaki aşk hikayesini anlatıyormuş. E, fakir denizci bir gün artık kızla evlenmek istediği için ailesi vermiyor tabii, kavuşamıyorlar. E, daha sonrasında çok uzun bir yolculuğa çıkıyor yeteri kadar para biriktirebilmek ve e, daha zengin halde dönebilmek için. Fakat gittikten sonra bir türlü geri dönemiyor ve dans eden kız, yani bu kızımız sürekli kayalıklarda bu e, denizciyi bekliyor. Fakat hiç haber alamıyor. Sözüne sadık kalmasına rağmen yıl, aradan yıllar geçtikten sonra denizcinin ölü bedenini burada sahilde buldukları için buraya bu heykeli yaptıkları söyleniyor. Tabii bunlar ne kadar doğru bilmiyoruz ama bunlar heykeltıraşa ilham veren olaylarmış. E, o yüzden de çok ünlü bir heykel ve gelen herkes burada fotoğraf çekilip öyle gidiyor. Şimdi biz de gidip çekileceğiz inşallah.
Şimdi gidiyoruz Mogren sahiline doğru. Orada da giderken de
Bak bot kiralamanın yarım saati yirmi euroymuş.
şöyle, evet.
Bir saati otuz euroymuş. Hiçbir şey değil aslında gerçekten.
Baktığında gerçekten hiçbir şey değil.
altı saatli yüz yirmi euro. Hiçbir şey değil.
Jet ski yetmiş euroymuş.
Ama jet ski çok benzin harcıyor diyorlar.
Yarım saat. Bir saati yüz yirmi euroymuş. Şimdi gidelim bakalım. Bak Türkiye bayrağı da var şurada.
This is the boat. No.
Aşkım benim. Mogren plajına geldik. Şu soldaki yerden geldik. Zaten gördüğünüz gibi çok da kalabalık da değil. Millet denizden çıktı. Muhtemelen artık buz gibi oldu.
Bak.
Memleket neresi abi?
Balıkesir.
Balıkesir. Ben İzmirliyim.
Aa.
Aynen abi. Tatile mi geldiniz buraya?
Mogren plajından kalktık. Ee, orada en son videoda zaten duymuşsunuzdur. Türk biriyle karşılaştık. Demir'miş adı. O da böyle dünyayı geziyormuş. Onlarla oturduk, sohbet ettik. Bir tane kadın onun fotoğraflarını çekiyordu. Sonra onun fotoğraflarımızı çekti konuşurken. Ondan sonra onunla sohbet etmeye başladık. Fotoğraflarımızı atacakmış bize falan. Yani öyle güzel ilişkiler kurduk. Telefonlarımızı aldık. Haberleşiriz dedik. Türkiye'ye çağırdık. O bizi Polonya'ya çağırdı. Öyle şimdi gezimizi bitirdik. Artık evimize geri döneceğiz. Yarın için yiyecek bir şeyler almaya çıkmıştık. Markete geldik. Sonra bir baktık ki Mavi'nden de elma <laughs> o kadar da yemiş yani. <laughs> Haberimiz yok. Kendi kendine durduğumuz yerde almış ve yemiş ya. Tebrik ediyorum Mavi seni. Afiyet olsun annem.